Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Maşa'nın doğum günü. Pastamın içine birazcık da jelibon kattım mı tadından yenmez, mis gibi olur. Oh. Ve şu anda koca ayı ona kocaman bir pasta hazırlıyor. Ben de bütün gece ninjalarını topladım ve Baykuş Kız'ın doğum gününe özel ona çok güzel bir tuzak kuracağız. Baykuş Kız'ın pastasını su balonuyla patlatacağız. Şimdi hemen işe başlamalıyız. Önce su balonu kamyonunu durdurup ondan su balonu çalacağız. Sonra da koca ayının dikkatini dağıtıp dikkatli bir şekilde pastanın içine yerleştireceğiz. Hadi hemen işe başlayalım. Gece ninjaları. Su balonu kamyonunu durdurup ondan su balonu çalmalısınız. Bu görev size ait. Hadi işe başlayın. Su balonlarını aldıktan sonra da sonraki görev ay kızlarına ait. Tamam, hadi gidiyoruz. Hadi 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 hadi. Siz ikiniz havadan gözetim yapın. Su balonu kamyonu gelince bize haber verin, tamam mı? Tamam, helikoptere gidiyoruz biz. Helikopteri sen sür, ben camdan dışarı bakarım. Hadi binelim. Tamam, çalıştırıyorum. Hadi çalıştır, birazdan kamyon geçer. Tamam, kalkıyoruz. Hadi. Hey, aşağıda Romeo var. Merhaba Romeo. Kamyon benzin istasyonunda, birazdan size doğru gelecek. Uçuş kontrol, uçuş kontrol, acil iniş istiyor. Kamyon benzin istasyonunda, birazdan buraya doğru gelecek. Hazırlanın çabuk. Hadi gece ninjaları, ne duruyorsunuz? Barikatları hazırlayın. Kamyon geliyormuş. Tamam Romeo. <laughs> Bu iş çok kolay olacak. Olamaz Romeo bu. Ne oldu? Neden durduruyorsunuz beni? Kamyondan sakın inme. Sana bir şey yapmayacağız, merak etme. Hadi arkadan su balonlarını alın. Hepsini almayın, birkaç tane bırakın. Tamam. Yeşil olanı alalım. Bir de gri olanı alalım. Tamam. Aldım Romeo. Tamam, gece ninjaları yolu açın. Gidebilirsin artık. Olamaz, su balonlarımı çaldılar ya. Tamam, görev başarılı. Hadi hemen koca ayının yanına gidip pastayı bulmalıyız. Bu görevleri ay kızları yapmalı. Siz çok kalabalıksınız gece ninjaları. Pijamaskeliler sizi hemen fark eder. Tamam, hadi biz götürelim. Hadi biz gidiyoruz Romeo. Tamam. Bu çok eğlenceli olacak.
Pastamın içine birazcık da jelibon kattım mı tadından yenmez, mis gibi olur. Oh! Pijamaskeliler yaptığım bu pastayı çok beğenecek. Tamam, koca ayı ve pasta işte orada. Şimdi ne yapacağız? Benim bir planım var, onu yapalım. Tamam, hadi onu yapalım. Koca ayı, koca ayı yetiş. Ne oldu? Ne oldu ay kızı? Bir şey mi oldu? Bir tane küçük kızın yardıma ihtiyacı var. Onu kurtarmalısın. Şu anda kurtaramam. Sen kurtarsana. Çok önemli bir işim var. Pijamaskelilerin doğum günü için pasta yapıyorum. Sen de davetli misin doğum gününe? Hayır, beni davet etmediler. Çok üzüldüm. Çünkü bu pastanın tadı leziz. Yardıma ihtiyacı olan küçük kızın adı Baykuş Kızmış. Baykuş kızın yardıma mı ihtiyacı var? Hem de doğum gününde. Hemen gidip yardım etmeliyim. Götür beni ay kızı, nerede? Tamam, koca ayı gitti. Hemen bunları pastanın içine yerleştirmeliyim. Nasıl yapacağım, nasıl yapacağım? Nasıl yerleştireceğim bunları pastanın içine? En iyisi altına koyayım. Altına koyarsam fark etmezler. Dikkatli bir şekilde kesmeliyim. Tamam, buraya koyacağım şimdi su balonunu. Burada kimse fark etmez. Tamam, şimdi geri kapatalım. Tamam, mis gibi oldu. Şimdi her şeyi geri eski yerine koymalıyım. Her yer dağılmış. Hadi hadi hadi. Öbür su balonunu yerleştirecek vakit kalmadı. Hemen her şeyi yerine koyup gitmeliyim buradan. Pijamaskeliler fark ederse bütün planımız suya düşer. Tamam. Diğer su balonunu da götüreyim. Her şeyi yerine koydum değil mi? Evet. Tamam, gitme vakti. İşte geldik koca ayı.
Hani burada baykuş kız falan yok. Yoksa yalan mı söyledin?
Az önce buradaydı koca ayı, gitmiş olmalı. Herhalde başkası yardım etmiş. Özür dilerim seni buraya kadar getirdiğim için.
Of ya, tam da pasta yapıyordum. Ben geri gidiyorum.
Umarım diğer ay kızı görevini başarıyla tamamlamıştır. Ben yapmam gerekeni yaptım.
Tamam. Pastalarımın yanına geri geldim. Şimdi onlara en çok lezzet veren jelibonlardan katalım. Mis gibi olacaklar. Ve jelibon koyma işi de bitti. Artık pastaları partiye götürebiliriz. Baykuş kızın doğum günü partisi.
Ne yaptın ay kızı? Koca ayıyı çok erken yolladın. Yalan söylediğimi anladı. Daha fazla dayanamadı. Çok acelesi vardı. Su balonlarından birini koydum ama öbürünü koyamadım. Neyse bir şey olmaz. Romeo'ya söyleme sakın bunu koyamadığını. Bunu bir yere saklayalım. Tamam, şuraya saklayayım. Tamam, hadi Romeo'nun yanına dönelim. İşi bitirdiğimizi söyleyelim. Romeo, iş bitti. Bize söylediğin her şeyi yaptık.
<laughs> Aferin size ay kızları. Şimdi tek yapmamız gereken partinin başlamasını beklemek. Su balonu patladığı zaman pasta her tarafa dağılacak. Pastalarımız parti alanına geldi. Kedi çocuk, kertenkele çocuk, gelin pastalara bakın.
Pasta mı? Oo, koca ayı harika pastalar yapmışsın. Ben dayanamıyorum, hemen yiyeceğim galiba. Ey kertenkele çocuk, dur, sakin ol. Baykuş kızın doğum günü partisinden sonra yiyeceğiz bu pastaları. Şimdi yapmamız gereken daha önemli şeyler var. Hadi gel, konuşmalıyız. Romeo baykuş kızın doğum gününe saldırabilir. Tuzak falan kurabilir. Dikkatli olmalıyız. Onun için önlem aldık. Robot pijama maskeleri getirdim. Hepsi buradalar. İyi. Biz yine de dikkatli olalım, tamam mı? Tamam. Etraf temiz efendim. Olası bir tehlike gözükmüyor. Tamam robot pijamaskeliler, siz etrafa bakmaya devam edin. Gece ninjalarını, Romeo'yu falan görürseniz hemen gelip bana haber veriyorsunuz, tamam mı? Tamam efendim. Biz de tabakları hazırlayalım, hadi kedi çocuk. Tamam, her şey hazır. Ben baykuş kızı çağırıp geliyorum. Of, bu pastadan yemek için sabırsızlanıyorum. Hadi çabuk gel baykuş kız. Geldim. Ya bana sürpriz doğum günü partisi mi hazırladınız? Çok iyisiniz. Hadi hemen yemeğe başlayalım. Tamam, oturun masaya. Koca ayı bize servis yapacak.
Tamam, bekleyin çocuklar. Tabaklarınızı getiriyorum.
Parti başlıyor. Hemen Romeo'ya haber vermeliyim. Parti başladı Romeo. Herkes orada.
Tamam o zaman uzaktan kumandayı çalıştırıyorum. Hazır mısınız? Su balonları birazdan patlayacak. Bu düğmeye bastığım anda anında...
Uzaktan kumanda mı? Ben pastayı kestiklerinde patlayacak sanıyordum. Uzaktan kumandayla patlıyorsa eğer bir tane su balonu hemen arkamızda. Hayır Romeo, dur, sakın düğmeye basma.
Şimdi iyilik yapma sırası değil ay kızı. Basıyorum.
Kaçın! Bu sesi duyuyor musunuz? Bu ses de ne? Bilmem. Olamaz, tuzak, kaçın! Kaçmak için çok geç.
Bu da ne? Bu da nasıl oldu? Hemen çevre güvenliğini sağla. Ben yaralılara bakacağım. Tamam. Kedi çocuk, iyi misiniz? İyi misiniz? Aa, ben iyiyim. Kertenkele çocuk, baykuş kız, siz neredesiniz? İyi misiniz? Aa, iyiyiz, bize bir şey olmadı. Kertenkele çocuk, sen iyi misin? İyiyim ben ya, bir şey olmadı. Koca ayı, koca ayı iyi misin? Olamaz. Pastam. Pastama ne olmuş böyle? Pastayı boş ver koca ayı, sen iyi misin? Ben iyiyim ama pastam mahvolmuş. Kaç Romeo. Oh. Ay kızı, bu da neydi böyle? Üzgünüm Romeo. Su balonlarının ikisini de pastalara koyamadık. Birini duvarın arkasına saklayalım demiştik. Uzaktan kumandalı olduğunu bilmiyorduk. Özür dileriz. Gece nicaları, siz iyi misiniz? Aa Romeo. Aa, biraz canım acıdı doğrusu. Tamam tamam, kalkın hadi, bir şey olmamış. Bana söyleseydiniz ya pastaya koyamadım diye. Bize kızarsın diye korktuk da Romeo. Sizin yüzünüzden hiç eğlenmedim. Gidiyorum ben. Acaba pijamaskeliler ne durumda? Şuna bakın, bu bir su balonu. Bunu azıcık ötede buldum. Su balonu mu? Ay kızı benim dikkatimi dağıtırken pastanın içine gizlice su balonu koymuş olmalı. Gidip onu bulacağım, göstereceğim ona bu yaptığının bedelini. Tamam kocayı, dur, sakin ol. Hala kocaman bir pastamız var. Hadi onu yiyelim, boş verin. Sonra ilgileniriz onlarla. Oh tamam ya. Hadi etrafı toplayalım o zaman, sonra doğum gününe devam edelim. Baykuş kız, sen iyi misin? Bu çok eğlenceliydi. Çok sevdim bunu. Bir daha yapalım. Emin misin? Ama pastamız her tarafa dağıldı. Evet, çok eğlenceliydi. Arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Şimdi pastamızı ve etrafı toplayıp bir doğum günü daha yapacağız. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kanala abone olup videoyu beğenirseniz seviniriz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.